Basın mensupları içerisinde kim soracaksa buyursun.
Nos Excellences,
Ekselansları,
avec nos hommages déférents,
öncelikle saygılarımızı e, ile başlamak isterim.
incontestablement, solennité de cette visite
Kuşkusuz ki bu ziyaretin önemi
nous obligerait à comprendre que les relations entre la Turquie et la R D C, non pas seulement qu'elles sont au beau fixe,
e, Türkiye ile Kongo Demokratik Cumhuriyeti arasındaki ilişkilerin aslında sadece
mais elles constituent un exemple, mais également euh, une interpellation pour ceux et celles qui douteraient encore de cela.
hali hazırda iyi bir konumda olduklarını bize göstermekle kalmıyor, e, diğer taraftan örnek ilişkiler olduğunu da görüyoruz. Söz konusu ilişkilerin akıbetinden kuşku duyanlara örnek ilişkiler olduğunu gösterme imkanı e, olduğunu düşünüyorum bu ziyaretin.
Nous avons juste une question à deux strates. Nous avons assisté à la signature des accords, d'accord.
Sorumu iletmem gerekirse, bizler anlaşmaların, üç anlaşmanın imza törenine şahitlik ettik az önce
Nous avons entendu ce qu'a été l'objet de vos entretiens.
ve e, ikili görüşmelerin, heyet arası görüşmelerin içeriğine ilişkin e, bilgi paylaşımı bize sağlandı.
Nous pensons que demain sera mieux qu'hier.
Yarının bugünden daha iyi olacağını düşünüyoruz.
Cependant, concrètement, qu'est-ce que la Turquie pourra faire pour la R D C, qui est un grand pays au cœur de l'Afrique, dont les potentialités sont vantées partout au monde?
Yine de bununla birlikte somut olarak Türkiye, Kongo Demokratik Cumhuriyeti için neler yapabilecektir? Kongo Demokratik Cumhuriyeti Afrika'nın e, göbeğinde büyük bir ülkedir ve potansiyeli herkes tarafından dile getirilen bir e, ülkedir.
Et à contrario, qu'est-ce que la R D C, avec ses potentialités, mais également sa position au niveau de l'Afrique, compte faire pour qu'il y ait des passerelles entre la Turquie et toute l'Afrique?
Ve diğer taraftan ise Kongo Demokratik Cumhuriyeti kendi potansiyeli ve kendi Afrika'daki konumu itibariyle e, Türkiye ile Afrika arasında geçiş kanallarının daha e, akışkan bir şekilde e, hayata geçirilmesi için neler yapmayı öngörmektedir?
Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle şunu çok açık net söylemek lazım. Kongo Demokratik Cumhuriyeti Afrika'nın içinde, küsuratını bir kenara koyalım, iki milyon dört yüz bin kilometre kareye sahip bir ülke ve toprakları yeraltı yerüstü zenginlikleriyle farklı bir ülke.
Ve Sayın Cumhurbaşkanı ile bunları da konuştuk. Kazan kazan esasına dayalı iş adamlarımızla iş adamlarınız arasında yeni bir süreci başlatalım. Zira şu andaki ticaret hacmi bu iki ülkeyi aslında yansıtacak bir ticaret hacmi değil. Onun için de ne yaptık? Şimdi ilk etapta dedik iki yüz elli milyon dolarlık bir ticaret hacmi diyelim. Yarın İstanbul'umuzda iş adamlarımızla Sayın Başkan'ın bir buluşması var ve bu buluşmada iş adamlarımıza kendileri bir istikamet verecekleri gibi iş adamlarımızın da süratle önümüzdeki